Şiddet eskiden sadece fiziksel şiddet olarak biliniyordu belki ama artık hayatımızda şiddetin bir türü daha var, o da psikolojik şiddet. Şimdi psikolojik şiddet dediğimizde ne anlıyoruz? Psikolojik şiddetin türleri nelerdir? Bu videoda onlardan bahsedeceğim. Psikolojik şiddet fiziksel şiddet kadar zararlıdır. Belki de benim kanaatimce daha da zararlıdır. Eskiden dediğim gibi şiddet sadece vurdu mu sana, dövdü mü fiziksel şiddete uğruyorsun gibi algılanırdı. Fakat durum artık öyle değil. Psikolojik şiddet fiziksel şiddetin de ötesine geçebiliyor. Yani fiziksel şiddette mesela kolun kırıldığı zaman, biri senin kolunu kırdığı zaman, sana fiziksel şiddet uyguladığında o alçıya alınıp iyileştirilebiliyor. Ama biri senin gerçekten depresyona soktuğunda, majör depresyon yaşadığında bu intihara kadar gidebiliyor. Psikolojik şiddet nedir ve psikolojik şiddetin türleri nelerdir? Genelde ilişki çerçevesinde bir psikolojik şiddetten bahsedeceğim aslında bu videoda ama sen her türlü kişiyle kurduğun iletişime bunu aktarabilirsin. Şimdi birincisi ghosting, yani yok olmak. Şimdi ne oluyor? Kişi bir anda, ilişki yaşadığın kişi bir anda gerçekten ortadan yok oluyor. Hiçbir neden söylemiyor sana. Bir nedeni yok, bir açıklaması yok, bir ileriye yönelik sana verdiği bir bilgi yok. Ne oluyor? Sen bir anda karşında muhatap bulamamaya başlıyorsun. Yani bir şey paylaşamıyorsun, sevilmediğini hissetmeye başlıyorsun, değerli olmadığını hissetmeye başlıyorsun. O kafasına göre bir anda gitti, bitirdi. Açıklama yok. Merak edersin, ne oldu da gitti, ben ne yaptım da gitti diye merak edersin ama yok. O gelmek istediği zaman sonra geri gelir aslında. Ama bu ghost olayı, yani ghosting olayı seni gerçekten böyle yalnızlaştırır. Bir anda terk edilmiş gibi hissedersin. Yoktur çünkü. Çok yani ilişki yaşadığın, alıştığın, bağlı olduğun birinin bir anda ortadan kaybolduğunu düşün. Bunu çok yapıyorlar genelde. Genelde erkekler yapıyor. Ghosting, yani yok olmak bir psikolojik şiddettir. İkincisi breadcrumbing dediğimiz bir şey, yani yemleme olarak çevrilmiş Türkçe'ye, ne kadar doğru bilmiyorum ama yani yem atmak gibi. Biriyle tanışıyorsun ya da bir ilişkinin içinde ama o kişi böyle sana çok ilgili olduğunu, böyle seninle çok bir şeyler yaşamak istediğini falan gösteriyor ama hiçbir şekilde seninle bir şey düşünmüyor. Yani ilişki düşünmüyor. Yani duygularının çok yüksek olduğunu belli ediyor ama ilişkiye bir türlü başlamıyor. Bu senin tamamen kafanı karıştırıp ama beni çok seviyor, benimle çok ilgileniyor, Ama bir türlü ilişkiye başlamak istemiyor. İşte bunun adı yemleme olarak geçiyor. Bu da bir psikolojik şiddet türü olarak geçiyor. Niye? Çünkü aslında burada duygularınla oynuyor. Çok var böyle benim de duyduğum hikaye. Ya çok güzel vakit geçiriyoruz. Çok güzel paylaşımlar oluyor. Harika vakit geçiriyoruz ama hani çok da uyumluyuz ama bir türlü benimle bir ilişkiye başlamıyor diyor. Hani bana aşık biliyorum, beni sevdiğini de söylüyor, onu da hissedebiliyorum ama ilişkiye başlamıyor. İşte bu şiddet türünü uygulayan, bu psikolojik şiddet türünü uygulayan kişi aslında o kişiyi bir gönül eğlendiriyor gibi diyebiliriz. Hani bir ilişki düşünmüyor, gerçekten de duyguları yok ama öyleymiş gibi davranıyor. Üçüncüsü gaslighting. Bu daha aşinasındır belki. Akıl bulandırma olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Yani manipüle edilmek aslında genelde narsist kişiliklerin yaptığı bir şey. Gaslighting'e uğruyorsan bu çok büyük bir psikolojik şiddet türü. Yani seni kendinden şüphe ettirmek, senin zihninle oynamaya çalışmak, daha çok sen üzerinden gitmek. Yani narsistler ne yapıyor? Hiçbir zaman kendileri üzerinden konuşmuyorlar. Hep senin üzerinden konuşuyorlar. İşte sen şöyle olduğun için böyle oldu, sen böyle yaptığın için böyle oldu. Seni bunlara inandırmaya çalışıyor. Bu konuda çok video çektim. O yüzden kısa keseceğim burayı. Bunun adına gaslighting deniyor. Yani aklını bulandırıyor, seni şüphe ettiriyor ve ne yapıyor? Bu da bir şiddet, yani bir psikolojik şiddet uyguluyor aslında sana. Dördüncüsü zombieing diye geçiyor. Bu gerçekten çok ilginç. Birden aniden ortaya çıkmak olarak çevrilmiş Türkçe. Diyelim ki yaşadığın ilişkiyi bitirdi ve senden ayrılmak istediğini söyledi ya da ghosting yaptı ve ortadan kayboldu. Birden senin bütün umutların bittiğinde onu hissettiğin an, artık tamam çözdüm ben de unuttum onu dediğin an birden tekrar bunu fark edip hissedip aniden ortaya çıkar. Ortaya çıkıp seni tekrar ele geçirmeye çalışır. Yani psikolojik şiddet uygular. Kafanı karıştırmaya çalışır. Hayır der. Bu sefer o senin peşinden koşmaya başlar. Seni göklere çıkartır. Sen tam çözmüşsündür, artık bitmiştir. O kadar uğraşmışsındır, aylarca, senelerce uğraşmışsındır, bitmiştir ama o zombieing yapar işte. Çıkar ve tekrar kafanı karıştırır. Aslında tam bir kurban rolüne sokmaya çalışır seni. Beşincisi stashing diye geçiyor. Bu da saklamak olarak çevrilmiş Türkçe'ye. Seni ve ilişkinizi sosyal çevresinden, ailesinden saklar. Bilinmesini istemez. Şimdi bu ne demek? Zaten bu çok açık değil mi? Niye? Hani bana mesela danışanlarımdan da geliyor. Ya beni anlatmıyor. İşte arkadaşlarıyla oturuyor, ben de geleyim bir kahve içeyim diyorum. Diyor ki hayır ne işim var, ben kalkıyorum zaten diyor. Bir türlü sosyal çevresiyle tanışamadım. İşte bu da bir psikolojik şiddet aslında. Yani seni tanıştırmak istemiyor. Bu ne demek işte aslında? Sana değer vermiyor ama seninle, yine aynı kelimeyi kullanacağım ama çok uyuyor ya. Yani amiyane tabirle gönül eğlendiriyor dediğimiz şey Duygularınla oynuyor ya dönüyor ve orada da psikolojik şiddet oluyor. Yani seven insan sevdiğini neden ailesiyle, sevdiği arkadaşlarıyla tanıştırmasın ya da ilişkisi olduğunu herkese söylemesin ki? O yüzden buna da çok dikkat et. Eğer bu saydıklarımı yaşıyorsan, ilişkinde yaşıyorsan ya da yaşadıysan psikolojik şiddete uğramışsın demektir. Bir tanesi bile olsa uğramışsın demektir. Ama yaşıyorsan da şu an uğruyorsun demektir. Lütfen hemen en yakın, ilk bulduğun, gördüğün terapistten randevu al ve bunu netleştir. De ki ben bunun için geldim, böyle şeyler yaşıyorum. Acaba ben psikolojik şiddete mi uğruyorum? Bir video izledim, orada böyle deniyordu. Ve bunu çöz. Çünkü gerçekten psikolojik şiddete uğruyorsun. Bunu çözmezsen işler senin için çok daha kötüye gidecek demektir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.